Merhaba arkadaşlar, ders fizik sınıf on bir. Konu Newton'un hareket yasaları. Neler öğreneceğiz? Bir soru ve bir çözüm. Sevgili arkadaşlar, bu konunun videosunu e, kanalımızda inceleyebilirsiniz. Şimdi bu konuyla ilgili bir soru bir çözümü beraber yapalım. Sorumuz şöyle. Bir yolcu sürtünmesiz yatay düzlemde bavulunu şekildeki gibi yüz Newton kuvvetle çekmektedir. Bu kuvvetin etkisinde yirmi sekiz kilogram kütleli bavulun ivmesi kaç metre bölü saniye kare olur? Sevgili arkadaşlar, buradaki seçeneklerimiz bir, iki, üç, dört, beş şeklinde verilmektedir. Soruyu şöyle çözeceğiz arkadaşlar. Önce bu bavulumuzu bir çizelim. Şu kuvvetimiz, T kuvvetimiz. Yatayla yaptığı açı yetmiş dört derece. Bu bavulumuzun kütlesi M eşittir yirmi sekiz kilogram. Yatayda yol aldığı için bizim yataydaki bileşenimize ihtiyacımız var. Yani bu T'nin yatay bileşenine ihtiyacımız var. Yatay bileşen neydi? Komşu olduğu için T çarpı kosinüs yetmiş dört derece şeklinde yazabiliriz. Yatay bileşeni. T çarpı kosinüs yetmiş dört. Ee, peki bu T çarpı kosinüs yetmiş dörtten başka bir kuvvet etkiyor mu yatayda? Sürtünme olmadığı için hayır diyoruz. O zaman bu kuvvetin etkisinde cismimiz ivmeli hareket yapacaktır. F net eşittir M çarpı A idi. F net nedir? T çarpı kosinüs yetmiş dört derece eşittir M çarpı A'dan. T yüzdü. Kosinüs yetmiş dört. M de yirmi sekizdi çarpı A. A'yı yalnız bırakırsak A eşittir yüz çarpı kosinüs yetmiş dört derece bölü yirmi sekiz olmaktadır. Burada bize kosinüs yetmiş dördün değerinin ne olduğu e, lazım. Verilenlerin içinde bu değer yok. Kosinüs yetmiş dördü şöyle yazıyorum. Kosinüs yetmiş dört ne eşittir? Sinüs doksan eksi on altı eşittir. Yani yetmiş dört doksanda çıkarsan doksanda on altı çıkarsan yetmiş dört eder. Ama kosinüs sinüse dönüşüyordu.
Şurasını pardon kosinüs doksan eksi on altı dedik. Kosinüsü sinüs diye yazalım. Sinüs on altı derece. Yani kosinüs yetmiş dördümüz bizim sinüs on altı derecemize eşittir. Peki o sinüs on altı neye eşittir? Sinüs on altı derece sinüs elli üç eksi otuz yedi dereceye eşittir. Yani elli üçten otuz yedi çıkarsan on altı bulur. Bu sinüs x eksi y'nin açılımıdır. Şu, bunu da şöyle yazarız. Sinüs elli üç kosinüs otuz yedi eksi sinüs otuz yedi kosinüs elli üç şeklinde yazarız bunu. Ve bu şekilde bir değer buluruz. Açılımını yazıyorum. Bakın. Sinüs elli üç kosinüs otuz yedi eksi sinüs otuz yedi kosinüs elli üç şeklinde yazdım bunu. Sinüs elli üç sıfır sekiz, kosinüs otuz yedi, şuradaki değerine bakarsak sinüs elli üç kosinüs otuz yedi eşit. O da sıfır sekiz. Sinüs otuz yedi sıfır altı. Kosinüs elli üç sinüs otuz yedi eşittir. O da sıfır altı. sıfır altmış dört eksi sıfır otuz altı o da eşittir sıfır virgül yirmi sekiz eder. Burada e, bu değerimizi burada yerine yazalım. Yani kosinüs yetmiş dörtün değerini sıfır virgül yirmi sekiz olarak bulduk. O zaman A eşittir yüz çarpı sıfır virgül yirmi sekiz bölü yirmi sekizden A eşittir yüzde bunu çarparsan yirmi sekiz. yirmi sekiz bölü yirmi sekizden bu da eşittir bir metre bölü saniye kare bulunur. Cevabımız neymiş? Cevabımız arkadaşlar cevabımız A seçeneği olmaktadır. Bir daha bir daha toparlayacak olursak sorumuzun cevabını. Bir T kuvvetinin yatay bileşenini alıyoruz. Yatayda hareket ettiği için cisim. Sürtünme olmadığı için tek kuvvetimiz bu. Bunun etkisiyle ivmeli hareket yapacak. F net eşittir M çarpı A'dan. T eşittir cos yetmiş dört eşittir M çarpı A'dan. Buradan değerleri yazıp da A'yı yalnız bırakırsak bu, bunu elde ederiz. Kosinüs yetmiş dört nesi eşittir? Kosinüs doksan eksi on altı yazarsak kosinüs doksandan çıkardığımızda sinüse dönüşüyor. Sinüs on altı. Sinüs on altıda sinüs elli üç eksi otuz yedi yazarsak bu sinüs x eksi y'nin açılımıdır. E, değerini böyle yazıp da e, e, sayıları yerine yerleştirdiğimizde sıfır virgül yirmi sekiz değerini buluruz. Bu değerimizi de burada e, ifadede yerine yazdığımızda bir metre bölü saniye kare cevabımızı bulmuş oluruz. Hoşça kalın.